Ne yaptınız suyla? Nasıl aranız? Var mı bir haber?
Yok be abi.
Ayrıldınız mı şimdi?
Mecbur. Kız buraya geldi, dakika bir dayadılar silahı kafasına. E korktu tabii kız. Gördü bizim şeklimizi.
O gene şanslıydı. Bir keresinde Nazlı'yı full kaçırmışlardı. Kızın elini deldiler mermiyle.
Ya Bahar Hanım da geldiğinde ilk akşam Yavuz Üsteğmen'imle saldırıya uğramamış mıydı?
Arkadaş havasından mıdır, suyundan mıdır? Karabayır'a gelenin başı beladan kurtulmuyor ya.
Karabayır geceleri bir başka.
Abi su başka ya.
Niye birader? Suyu karbon fiberden mi yapmışlar?
Ya yok da yani su böyle şeyleri kaldıracak bir kız değil.
Ay canım.
Allah Allah. Diğerleri sanki kaçırılmaya hasta.
Ya aşk onun gözünü kör etmiş, ne dediğini bilmiyor.
Beyler ben size söyleyeyim. Bakın asker adam sevmeyecek. Kafasını meşgul etmeyecek. Bakın bana. No woman no cry.
Ha? Ne demek o?
No woman no cry.
Ha.
Yani kadın yok, ağlamak yok.
Keşanlı ben senin beynini. Oğlum öyle mi çevrilir o?
Ulan Keşanlı bir Bob Marley'i kurcalamadığın kalmıştı. Onu da gittin yanlış yerinden kurcaladın.
Neymiş söyle.
Hayır kadınım, ağlamak yok diyor adam.
Tipsiz herifin teki zaten ya. Doğru söylese şaşardım. O saçlar ne lan öyle?
Rast oğlum rast.
Oo beyler hadi get up stand up, toplantıya geç kalıyoruz.